Okulumuzu çok seviyoruz.
Neler var? Var mı? Ne yapıyormuş burada? Merak ediyorsun, buraya onu çiz. Bulutun içine ne merak ettiğini çiziyorsun.
Şöyle koyalım. Sizden.
Birleştirerek yapmanız gerekiyor.
Ben boyadım. Ya oraya yapmayacağız.
Okullarımız eğitim kalitesi açısından Türkiye ile yarışacak düzeyde okullar. Burada dört okulumuz var. Bunlardan bir tanesi ilk kurulan Bircan Tüfekçioğlu, Enis Necip Tüyeni Çocuk Gündüz Bakım Evi, Mustafa Baysan Çocuk Gündüz Bakım Evi ve Lions Çocuk Gündüz Bakım Evimiz var. Okullarımızda eğitim sabah sekizde başlayıp akşam beşe kadar tüm gün eğitim olarak devam etmekte ve her kademede psikoloji danışmanlarımızla, sağlık personelimizle ve branş öğretmenlerimizle hizmete devam ediyor. Eğitim ortamı açısından son derece hizmete hazır bir ortam ve bu yüzden başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle Mezitli'de oturduğum için şanslıyım diye düşünüyorum. Gördüğü öğrenimle gerçekten çok faydalı oldu. Okulun düşüncesi olsun, yapısı olsun, temizliği olsun, hijyeni, eğitim kadrosu, idareci kadrosu olsun tamamen çok iyi, çok güzel. Teşekkür ediyorum ben kendi adıma.